Biraz o senin başta da söylediğin gibi.
Siz YouTuber'dınız ya.
Hı hı.
YouTube kanalınızın adını alabilir miyim?
Mototarih.
Tamam. Ya bir de Kanalınıza bizim adımızı söylerseniz için.
Birleşik. Ne adınız ne?
Benimki Nur.
Nur, Emine, Elif Nur, Eylül.
Lütfen.
Aa, süper. Tamamdır.
Bekliyorum.
Tamamdır. Mototarih birleşik. Tamam. Bay bay. Sadece 150 abonem olduğunu gördüklerinde yaşayacakları hayal kırıklığı. Dönüş yolundayım ve şu an adını hatırlamadığım o 4 minik kızımıza da buradan selam gönderiyorum. Nur, Elif falan herhalde ya. Neyse, nereye geldik? Yani Koramaz Vadisi civarında bulunan Ağırnas kasabasını gezdik bugün. Önce kasabada Mimar Sinan evine gittik. Ardından Koramaz Vadisi'nin Koramaz Müzesi'ne gittik. Orada tatlıydı, keyifliydi. Güzel, tatlı bir müzeydi. Oradan da yeraltı şehrine gittik. 20-25 kilometreydi. Tatlı bir yolculuğu oluyor buraya gelmenin. Arabayla, motosikletle, yani hafif deliyseniz bisikletle bile gelebilirsiniz. 20-25 kilometrelik çok tatlı bir mesafe.